Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Diyarbakır koşulları ile ilgili yorum ve analizlerimi paylaşacağım. Güzel bir çalışma oldu. Yani videomun tamamını, yani tamamıyla şablonumun hepsini buradan da paylaşacağım. Ya malum işte 1 Haziran'dan itibaren birim fiyatlarına gelen zamdan ötürü ya ben de buradan kendi çapımda fayda sağlamaya çalışacağım. Yani çok zorlanacağız, açık söyleyeyim yani. Şimdi Şanlıurfa'da, Elazığ'da, Diyarbakır'da 80 kuruş olacak. Diğer illerde 1 lira olacak. Ya evet, şimdi bu oyunun bir cazibiyeti var. Şimdi ikramiyelerin de çok farklı noktalara gideceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Onun dışında kanalıma abone olup beğeni atmayı da lütfen ihmal etmeyelim. Çünkü çok ciddi bir oranda, yani ben bakıyorum izleyen kişilere, çoğunluğu abone değiller. Onu da belirteyim. Yani abone olursanız sevinirim. Zaten aşağıda tıklama yaparaktan basit bir şekilde abone olabilirsiniz deyip Diyarbakır'la alakalı yorumlarıma geçiyorum. Bugün akşam da cumartesi, yani pazar günkü Adana tahminlerim Yarıştayız kanalında olacak. İzlemek isteyenleri oraya da beklerim. Tahminimce 21.20 ya da yani 9'u 20 geçe ya da 9.30 gibi yayın başlayacak. Bilginiz olsun. Şimdi günün birinci koşusu 1200 metre, İngilizlere mahsus bir yarış. Ya burada yarışın haklı favorisi var. Bence yarın için gün içerisinde %40 AGF'leri rahatlıkla zorlayacak bir isim var. O isim de net bir şekilde 2 numaralı Quiet Man olacak. Yani forma girdi. Ben son koşusunda yani beklentimin de üzerinde bir yarış sergiledi. Yani ben o mesafeyi çıkarabileceğini açıkçası düşünmedim Quiet Man'in. Yanına fazla isim yazmıştım ki tam fotanın ağzında geçildi. Bugün sevdiği Diyarbakır pistinde formdayken ilk sıradan Ferit Yardımcı İdaresi'nde tabii ki de 2 numaralı Quiet Man'i yazacağız. Dileyen, risk almak isteyen Quiet Man'le risk alabilirler. Ben sadece yabancı bir at olduğu için hani buralara yeni gelen, bir kez Şanlıurfa pistinde yarış gören ki ben o gün için beklentimi de yani karşıladı. Uzun mesafeli yarışta geldi, liderliği aldı. Moonfairy'nin kazanmış olduğu koşudan bahsediyorum. Dave Walker, yani Dave Walker bir yerden sonra enseye bastı ki arası vardı. Bugün Diyarbakır'da Ahmet Hasan Bayar idaresinde çıkıp liderliği alır ise bakın bu at Quiet Man'e direnebilir. Atta o kapasite var. Ben sadece Quiet Man'e tek rakip olarak 8 numaralı Dave Walker diyeceğim. Ya burada Quiet Man gelir ise yani burayı doldurmak istemiyorum. Yani en azından hakkımı Arap yarışlarına ya da işte 3. ayağa biraz sakladım. Burayı doldurmak istemiyorum ama Quiet Man'in Dave Walker'ın dışına çıkarsa yani burayı böyle 3-4 hatta bulamayız. O şekilde belirtim. Ben kısa geçeceğim. Kendi adıma burayı risk alacağım. 2-8 geçeceğim.
Şimdi geldik günün ikinci ayağına. Benim burada takip atım var. Yani ısrarla yazıyorum. Hafta içi de ben yazmıştım. Son ayakta 7 kardeşlerin kazanmış olduğu pazartesi günkü Şanlıurfa yarışından bahsediyorum. 3 numaralı Cevherhan. Bu atın start problemi vardı. Yani son iki yarıştır start yapmıyor. Yani yakın ara geliyor. Mesafeyi çıkarır mı? Bence çıkarır. Yani bir gün bir yerde bu Cevherhan net bir şekilde inanıyorum ben patlatacak. Çok ciddi bir sürprize de imza atacak. Ya takibimde olduğu için ben açık söyleyeyim, ısrarla yazıyorum. İlk sıradan ben Cevherhan'ı yazdım. Daha sonra 7 numaralı Çağlayan Şelale, Çağlar Taşçı idaresindeki bu atın yarış hayatı sıkıntıya girecekti ki dördüncülük ve üçüncülükte kurtardı. Şu an 7 ya da 8 hakkı var. Ben ikinci sıradan 7 numaralı Çağlayan Şelale'ye şans verdim. Üçüncü sıradan Keynek Sement diyeceğim. Yani Burak Bektaş çok fazla abartmazsa yani bekleme olaylarını mutlaka kazanırın içerisinde olacaktır. 10 numaralı Gülallar liderlik hamlesi yapacaktır. Ferit Yardımcı idaresinde ekürü desteği de var. Mutlaka yazalım. Daha sonra takip atlarımdan biri olan 2 numaralı Taç Giydiren. Yani bu attan da bir endişeleniyorum. Bu atın da ön taraf hamlesi yapması şart. Yani bir takı değişikliği var. Bu at liderliği alır, kayla alınmazsa bu attan da bir gün bir yerde ciddi sürpriz gelir demişti dersiniz. Ama liderliği alması lazım. Yani iki gittiği takdirde olmaz bu at. Net bir şekilde start verilecek, gelip liderliği alacak. Yani öyle bir umut var ama 2-3 giderse bu attan açık söyleyeyim hayır beklemeyin. Taç giydiren yazalım. Daha sonra uzun uzun yorumlamayacağım. 4 numaralı Çelaşev, 8 Fırtına Yebiş, 12 Avcıer ve son olarak da 13 numaralı Sarpan diyeceğim. Yani bu at Adana'nın yarı sentetik pistinde bile kalkmıyordu ama yani Diyarbakır pisti çok değişik bir pist, ağır bir pist ama bu at gelir burada kazanırsa bu kadar attan yatmak istemedim. Ona da bir çarpı attım. Sıralamam 3, 7, 5, 10, 2, 4, 8, 12, 13 şeklinde olacak. Şimdi günün 3. ayağında 2 numaralı Zavori benim haklı favorim. Yani en azından yani bu isimlerden daha iyi atlarla koştu. İlk sıradan yazalım. Daha sonra 8 numaralı Black Heaven son koşusunda May, yani inanılan bir isimdi ama 10 boy startta kaldı. Maiden bir isim olmasına rağmen ben Mahmut Ünlü idaresinde bir çarpı attım. 3. Sıradan 9 numaralı Roberta Dynamite diyeceğim. Yani Adana'dan tanıdığım bir isim. Çok aman aman bir isim değil. Ama grup da aman aman bir grup değil. Yani en azından orijin bütünlüğü olarak uzun mesafeyi yapabilecek bir kapasitesi var. 3. sıradan değerlendirdim. 4. sıradan bu pisti seven 1 numaralı Big Baby Jane. 5. sıradan Burak Bektaş idaresindeki bu da maiden bir isim. 7 numaralı Queen Gorgo'dan bahsediyorum. Yani son koşusu bir ara böyle geldi. O acaba dedirtti, sonra orada kaldı. Ya dişi at olduğu için ben anlık değerlendiriyorum dişi atları. Ben ona da bir çarpı attım. Son olarak da 6 numaralı Tayyavi Güzeli diyeceğim. Totalde 6 isim 2, 8, 9, 1, 7, 6 şeklinde geçmeye çalışacağım.
Şimdi günün dördüncü ayağı aprantilere mahsus bir yarış. Benim burada bir alternatif bankom var ya da yani net bankoma güvenmeyen ya da farklı bir isime gitmek isteyenler bir numaralı Tavson'a gidebilirler. Yani evet, kilosu rakiplerine göre bir tık ağır ama burada Tavson'ı en iyi tanıyan apranti İzzettin Gürek'e. Yani şöyle özetleyeyim. Diğer atların jokeyleri daha önce bilmemişlikleri var ama Tavson ve İzzettin Güreke'nin ciddi bir şekilde uyumu söz konusu. Rakiplerine göre tek dezavantajı kilo. Burada net bir şekilde ben Tavson'un da start verildiğinde liderlik hamlesi yapacağını düşünüyorum ki geriye kalan isimler de ben genel olarak bekleme yapmayı seven atlar. O yüzden Tavson almış olduğu liderliği sonuca taşıyabilir. Kupon küçültmek isteyenler bir numaralı Tavson'a gidebilir. Daha sonra bana göre iki rakibi var. 3 numaralı Prenses Hira ki Diyarbakır'ı sever. Bir de 5 numaralı Quick River'la rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. O iki ismi tutmuyorum. Ben burayı 1 çizgi 3-5 ama dileyen 1 numaralı Tavson'a gidebilir. Yani şöyle söyleyeyim. 1. 4. ve 5. ayaklar hani benim 2 at 3 at tek attığım yarışlar 2, 3 ve son ayaklarda ben zorlandım. Yani ona göre bir kendi çapınızda bir değerlendirme yapmanızı tavsiye ederim. Günün 5. koşusunda ben banko hakkımı kullandım. 2 numaralı Olgun Adam'ı ben günün net bankosu olarak önereceğim. Şimdi evet, Olgun Adam bu pistte ilk kez koşacak ama bence Olgun Adam buradaki isimlerden daha iyi bir isim. Belki diyenler olabilir, yani son koşusunda Ahmet Ağa'ya geçildi ama yani yarışı anlık izleyenler illaki hatırlayacaktır ki Ahmet Ağa start çıkışında hemen hemen 5-6 atı egale etti. Yani jokey Yusuf Cengiz de zaten bir aylık bir ceza aldı ve Olgun Adam o gün için start çıkışında yani Artukoğlu start verildi. Artukoğlu bir anda böyle önünden geçti. Ondan da etkilendi. En arka döndü virajı. Yani ona rağmen gelip üçüncülüğünü ben çok beğendim. Tek dezavantajı Diyarbakır pistinde ilk kez koşacak olması. Ben pisti yadırgayacağını düşünmüyorum ki mutlaka ön tarafa hamleler de gelecektir. Yani Ahmet Ağa hamle yapabilir. Mahmut'un kızı hamle yapabilir. Ortalarda ön tarafa hamle yapabilecek isimler de var. Ben Olgun Adam'ın böyle start verilir verilmez 3-4 konumlanmasını bekliyorum. Bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim gün genelinde net bankom olacak 2 numaralı Olgun Adam. Şimdi geldik günün son koşusu şartlı 19, yani maiden bir mücadele. Şimdi ben bu yarışı ikiye böldüm. Şimdi şöyle özetleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, bu 1, 2, 3, 4, 5 atlar yarın için AGF'leri böyle birbirlerine yakın çıkacak. İşte 25, 24, 19. Ama 1, 2, 3, 4, 5'in dışına çıkarsa net bir şekilde söyleyeyim oyunu kıpırdatır. Yani aşağılardan at gelirse oyunu kıpırdatır. Ben o 1, 2, 3, 4, 5 atları burada sıralama şeklinde önereceğim ama hani kısa geçmek isteyenler, ben yani sürpriz geleceğine inanmıyorum diyenler 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde geçebilir. Benim ilk atım Merih'im. Yani bu atın geçen takı değişikliği yaptılar. Gereksiz bir hamleydi. Orijinale geri döndüler. Benim ilk atım 5 numaralı Merih'im.
Daha sonra 4 numaralı Deniz'in Gülü diyeceğim. Yani start çıkışı ön tarafa hamle yaptı. İlk yarışıydı. Yani hayatın ilk yarışını Elazığ'da start çıkışı hamle yaptı. Özben'e geçildi sonlarda. Yani bir anda temposu düştü. Yani ilk yarışın azizliği diyelim. O yüzden ben ona ikinci sıradan şans verdim. Üçüncü sıradan 3 numaralı Dengiz Efsanesi. Ya bu ata iyi jokeyler biniyor. Ben son koşusunda da idman pisti genel görüntüsünü beğenmiştim. Dengiz Efsanesi'nin. İshak Yavuz bindi. Yanlış hatırlamıyorsam orada 1 numara Ak Kraliçe miydi? Sami Kaplan'ın bindiği at çok ciddi sürprize imza attı ama bu at, yani bu atta var bir ışık yani böyle iyi jokeyler biniyor, o yüzden Dengiz Efsanesi'ne bir çarpı atalım. Daha sonra 2 numaralı Hayallerim ve 1 numaralı Ağacan Kızı. Yani 5, 4, 3, 2, 1 ben bu şekilde sıraladım. Kupon küçültmek isteyenler tercih edebilir ama ben şahsi oyunumda da bu geriye kalan isimleri yazacağım. Ben sürpriz arayacağım yani son ayakta. 9 numaralı Prenses Arin, 8 Neval Çiçeği, 7 Nandar, 11 Aydılan, 10 Zeliha Kız ve 13 numaralı İl Hatun diyeceğim. Yani totalde ben burayı 11 at yazdım. Ama kısa geçmek isteyen 1, 2, 3, 4, 5 ya da ben sürpriz arayacağım diyenler aşağılardan sıralamaya göre seçim yapabilirler. Yani dediğim gibi ben Diyarbakır'da birinci ayak, dördüncü ayak ve beşinci ayaklarda kendi adıma diyorum kısalttım. 2 at, 3 at tek, 2, 3 ve son ayağa biraz yüklenme yaptım. Ama son karar tabii ki de sizin. Herkese ben oyunlarında bol şanslar diliyorum.